Telefon evde.
Pek duyuyor, seni duyuyorlar. Merhaba arkadaşlar, bugün videoda hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Kaykay oyunu ve neydi lan unuttum. Bugün oyunlar oynayacağız. TikTok'lara bakacağız. İlk önce bisiklet oynayacağız. Bisiklet. Adını tam bilmiyorum. Dur şunu duyuyorum da.
Ee, Fatma'nın babasının üvey kızı olan Nazar'dan Amasya'da yaşayan Serhat Sivlim isminde biriyle görüştüğünü belirtiyor.
Arkadaşlar. Anne kısar mısın? Anne kız. Seni duyuyorlar.
Yat hadi yat şuraya otur otur.
Seni duyuyorlar.
Bunun üzerine de aile
Sen bunu duyuyorlar.
Tamam otur. Sobeğini mi izleyeceğim?
Anne dur ses kız. Ya ses kız.
Kısacağım sesi.
Ses duyuyorlar zaten.
canlı yayına katıldı. Bu iddiaları kabul etmiyorum dedi.
Ses duyuyor mu anne?
Ee, şu anda ekip arkadaşlarım onu tekrar yayına bağlamaya
Anne, annem bu şu an. Annem film çıkardı arkadaşlar.
Tekrar Rabbim bedenimize sıhhat versin, yuvamıza
Du, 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 du.
A Amin.
Amin diyor bir de annem. Kız.
Amin.
Amin diyor bir de arkadaşlar annem. Amin hiç bilmiyor. Amin diyor. Arkadaşlar amin diyor bir de.
Amin.
Arkadaşlar çok kötü annem valla. Valla annenizi valla kötü. Annenizi kötü diyorsunuz. Statik ver ver. Statik ver ver statik. Arkadaşlar gözlük takanlara beş milyon Spike alır. Spike'ın kostümünü alır. Gözlük takanlara. Tamam. Zaten Brawl Stars oynamıyor. Nı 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 nı. Arkadaşlar yakacağım ortalığı. Olmadı. Dur nasıl yapacağım şu? Statik ver. Duracağım onun üstünde abi. Çıkamadık. Gel onun üstüne. Uuu, geliyorum sıcak. Evet ceza alırlar. Aman dedim. Oo. Kız kız. Arkadaşlar çıktım gördünüz mü? Böyle deneyin tok. En iyi bisikletçinden en iyi bisikletçinden kim kaldı Allah'ın cezasıları? Hop en iyi bisikletçinden kim kaldı lan böyle? Bak en iyi bisikletçinden kim kaldı? Durun arkadaşlar yapamadım.
Ters bakınca şey oluyor. En iyi bisikletçilerden. En iyi bisikletçinden kim? En iyi bisikletçinden kim kaldı? Allah'ın cezası. Bakayım, en iyi bisikletçinden kim kaldı? Aa, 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 aa. En iyi bisikletçiden kim kaldı? Allah'ın cezası. En iyi bisikletçiden kim kaldı Allah mı? En iyi bisikletçilerden kaldı. Bak dur. Şey yapacağım. Yapamadım. Aa, olmuyor. Yapıyordum. Yo Mister On. Da la a la la. Atamıyorum. Takla atacaktım. En iyi taklacı. Arkadaşlar evden çıktık. Ya ne alıyorsun? Şero. Arkadaşlar.
Bastım.
Ana video çekiyorum. Bugün, bugün zaten üstümü değiştireceğim. Yeşil, açık yeşil, sarı yapacağım.
Fatma Amasya'ya tek başına gidebilir mi?
Beyaz.
Üç dört adam. Yani siz bunu duydukça kuruyor musunuz kafanızda? Peki Erkan Bey diyor ki ben bu iddiaların hiçbirini kabul etmiyorum.
Üstümün rengi siyah.
Onlar yalan söylüyor. Siz kamera kayıtlarına baktınız mı?
Na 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 na. Arkadaşlar ben bu videodan çıkıyorum. Arkadaşlar bugün de bunu oynayacağız. Burada takla atabiliyorum. Bu çok kolay takla atması. Size söyleyeyim. Arkadaşlar bize oh! Arkadaşlar kolay kolay.
Böyle bir kayıt mayıt alınmadı.
Arkadaşlar taklacı.
Ondan sonra ben konuştuğumda bana dedi ki bir saat sonra dedi sana dedi döneceğiz.
Arkadaşlar gitti.
Hakkınız olabilir, benim oğlum yok dedi.
Onu kısar mısın? Şunu kısar mısın? Onu kısar mısın? Anne kısar mısın?
Bastım.
Kız alamıyor musun? Kız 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 kız.
Üç dört kişiden bahsediyorsunuz. Siz bunu gördünüz mü? Biri mi size söyledi?
Kız.
Söyledi.
Kısalamıyor musun? Kısa ne?
Bu olay bana nasıl Sonuçlanacak.
Bling Senin babanı.
Yani karşı taraf Asyalı ailesi, bizim ailesi iddiaları kabul etmiyor.
Arkadaşlar böyle şeyler demeyin.
Fatma Konuk nerede?
Çünkü ben şimdi videoda ne yapmayı düşünüyordum biliyor musunuz arkadaşlar?
Bugüne kadar da Fatma Konuk bugüne kadar yaşadı, yeni imkanlı beraberlikler yaşadı. Bu telefonu uğurluyorum.
Videoda video çekmek istemiyorum ben diyorum.
Buyurun.
Öyle. Ne istiyorsun ya? Ben video çekmek istiyorum. Şaka. Şaka. Ben size şaka yaptım.
Temel Aydın konusuyla devam ediyoruz.
Video çekerim.
Temel gelebilirsin.
Video çekerim arıyorum. Ha, bunları göster. Adam bunu takmaya gerek.
Temel'in eşi Esma da dokuz Mart tarihinde kaçmıştı Hakan ismindeki biriyle. Ee, bu konudaki tüm gerçekleri ortaya çıkardık. Biraz sonra Esma'nın babası Nur Bey canlı yayında stüdyoda olacak.
Dostum olsun.
Babanı görmeye hazır mısın Esma?
Dostum olsun.
Hı? Heyecanlı mısın?
Arkadaşlar önümü yapıyorum.
Peki.
Ben bak var ama arkadaşlar ne yapıyorum?
Baba kız biraz sonra buluşacak ama öncesinde Ali, e, Ali Akkoç konuğumuz, o da Manisa'dan geldi. beş yıllık bir evliliği var. E, bir tane de üç yaşında çocukları var. E, eşi on iki Mart on üç Mart'a bağlayan gece ben işe gittiğimde, gece mesaisine gittiğimde e, sıfır sıfır yirmi üçte eşimden mesaj geldi.
Yapamadım.
Ben, ben gidiyorum dedi. Çocukları alarak ortadan kayboldu dedi.
Oh, yaptım.
Baha Akkoç'u arıyoruz. Baha nerede? Baha ile ilgili gelişmeler neler? Hepsini öğreneceğiz. Önce hatırlatmamız.
Giriyor kafa.
Manisa'da merkezde yaşıyorsunuz. on iki Mart günü gecenin bir vakti üç yaşındaki çocukla beraber eşini ortadan kayboldu.
Bana ne ya? Takla atabilir zaten. Ali takla atıyor arkadaşlar.
Çocuğu buraya bıraktınız.
Orada sıra
Karı koca.
Manisa'nın merkezine taşındım.
girin.
iki üç gün geçti. Çocuğu sabah ocağına çağırdılar.
Like atın.
Akşama kadar getir.
Sus.
Çocuğun gelmesiyle beraber sen yirmi üçte işe gidiyorsun.
Like atın.
O da sıfır sıfır otuz gibi bir mesaj atıyor. Ben gidiyorum diyor.
Hadi gidiyor arkadaşlar.
Gidiş o gidiş. Bunun üzerine hemen eşini arıyorsun.
İstemiyorum.
Adana'ya gidiyorum dedi sadece.
Diyelim.
Bizim Adana ile hiçbir bağlantımız yok. Bir tane bebeğim varmış.
Şakalama cezası.
Biriyle gitmiyorum, yanlış anlama diyor. Dedim ki ben iki seneden beri biriyle konuşuyorum.
Kaybıyorum. Deniyorum.
Ben biriyle gidiyorum buna diyor.
Tahmin ettiniz mi o gece Ali?
Dormis.
Hayır abla. Hatta çok güzel
Sen buraya çıkacağım.
Gitmeden yarım saat önce Eskişehir'de yaşayan İrem Güler isminde bir kişiyle telefon görüşmesi yapıyor.
Hayat devam etti. Hayat devam etti.
Böyle birini tanıyor musunuz?
Yeni kiracılar taşındı. Onlar Onlar Eskişehir'de öyle diyor eşim.
Oo, o da takla giderken.
Adı ne?
Bir arkamda kalkıyorsun ben arkadan.
Sular oluyordu. Bu hanımefendi kaçtıktan sonra bir anda evi boşaltmış gitti.
Tamam. Anlamadım. Anlamadım.
Çocuğunu herhangi bir şey yaparız diye, her şeyi
Geliyorum. Doluyorum lan.
Bir komşuluk ilişkisi mi, farklı bir durum mu var bilemiyoruz.
Sana dalarım.
Eskişehirli İrem Güler kim?
Bulamadım.
Baha onun yanında olabilir mi? Baha'yı ve kızı Naz'ı görenler, tanıyanlar, bilenler bize ulaşsınlar.
Dararara.
Ee, Ali Akkoç on üç Mart tarihinden beri eşini arıyor. üç yaşındaki kızın yanında ondan gelecek olan bir haberi bekliyor.
Bahar'la ilgili önemli de bir gelişme var.
Arkadaşlar.
Kütahya Tavşanlı'dan canlı yayınımız var. Özkan, e, hoş geldin yayına. Şu an Tavşanlı'da kar yağışı başlamış, bunu da görmüş
Evet Esra Hanım, şu anda Kütahya
on beş bin verdi.
olduk.
Aa, görüşürüz.
Kütahya Tavşanlı'da evet dediğiniz gibi kar yağışı başladı.
Arkadaşlar,
Siz de anlattığınız gibi Ali Ali Akkoç kendi iddiasına göre on iki on üçe bağlayan gece.
bu videomuzda sonlandırıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.